Geldiğinde bizim çocuklar sordular. Yani nedir, aklınızda birisi var mı? Kimi beğeniyorsunuz vesaire. Biz biraz meslekten ortak yanlarımız var herhalde annemle.
Hı hı, evet evet. Yıllardır yani gıda işiyle uğraşıyor.
Onun onun disiplinini vesairesini aldığımı söyleyerek başladı cümle. Sonra işte anneannenin beğendiğini vesaire söyledi. Ben şey yaptım ya, şaşırdım. <laughs> Çok orada bir gururlandım yani.
Sağ olsunlar.
Aslında güzel, büyüklerin tarafından takdir edilmek çok onur verici bir şey. Ben çok seviyorum öyle şeyleri. Öyle sonra çocuklar da sordu işte nedir ne değildir. Ben şimdi sana burada olmayan bir şey <laughs> anlatmayacağım. Olan şeyleri söyleyeyim yani dürüst bir şekilde.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun Tuğçe hakkında falan dedim. İyi kız dedim yani, hoş kız, bir problem değil dedim bu. <laughs> İltifat ettim yani orada. Sonra o ara işte sen Arca'yla herhalde konuşuyordun odada. Arca geldi. Öyle ilerledi muhabbet işte ya. Hoş kızsın yani, bir şey demiyorum.
Sağ ol. Sağ olsunlar annem anneannem neden böyle bir şey yaptılar. E, Gerçekten samimiyetime inan hiç böyle bir şey konuşmadı. Sadece anneannem yani sen girdikten birkaç gün sonra ya da ilk geldiğin günlerde ben çok beğendim ben işte falan filan seni söylemeye başladı.
Sağ olsun.
Ee, Akın'ı beğendim, Akın'la konuşuyor musunuz falan demeye başladı. Gerçekten yemin ediyorum sana hiç annemle böyle bir şey konuşmadık işte geldiğinde söylersin falan yemin ederim hiç hiç haberim yok yani.
Ya burada arkadaşlar birbirlerine iltifat etmekten çekiniyorlar.
Hiç.
Ee, hemen bir yakıştırma yapılıyor ya.
Hmm,
Aa işte Akın Tuğçe'den mi hoşlanıyor ya da o bundan mı vesaire diye. O yüzden iltifat etmekten çekiniyorlar. Bence insanlar düşüncelerini özgürce söyleyebilmeli. Saklamamalısın yani. Doğru düşündüğün bir kelimeyi ağzına getiremiyorsan e, içinde kalması kötü bir durum yani.
aynen öyle.
Sonra düşünürsün, söylese miydim, söylemese miydim. E şimdi benim karşımdaki kız hak ediyorsa bu cümleyi, hoş bir kızsa ben bunu söylerim yani.
Keşke dememek için.